Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir modele tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Elimde yazma olmadığı için arkadaşlar böyle önceden yaptığım bir tane parça bez vardı evde. Ben de onunla yapmak istedim. Şöyle maraşın üstüne siyah ip kullanmak istedim ben. Hazırdı çünkü arkadaşlar. O yüzden hiç şey yapmadım. Şöyle alt kısmında bacak kısımlarını yaptım. Ve ardından en baştaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Öncelikle. Ardından zürafa yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 9 tane yapacağız arkadaşlar. 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. 9 zürafa yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Ben şöyle hardal sarısı boncuk kullanmak istedim arkadaşlar. Kesme boncuk. Hemen zürafamın içine batırarak boncuğumu sabitleştirdim. Ardından tekrar 9 tane zürafa yapacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten havanın sıcaklığından boncuklar bir yapışıyor. Banda böyle birbirlerine yapışıyorlar arkadaşlar. Bant eriyor mu ne oluyor çözemedim. Yani boncuklu oya yapmak çok zor gerçekten yazın. 4, şöyle 5, 6, 7, 8 ve 9. Ardından bir tane daha boncuk aldım. Aynı şekilde hemen yanındaki zürafama sabitliyorum. Evet arkadaşlar, bu modelimizde pırpırımızı yaptıktan sonra alt kısmının üstünde bir tane zürafa geçmiyoruz. Çünkü boncuklu zürafa yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden zürafa geçmiyoruz.
Tekrar 9 tane zürafa yapacağım. Ve 10.'yu da boncuk zürafa yapıyoruz. Şöyle 4, 3, 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Ardından boncuğumu aldım. Sabitleştiriyorum. Tekrar zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tülbent olduğu zaman baştan sonuna kadar hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Böyle zürafa ve boncuk yapıyoruz. 3, 5. İnşallah eşit şekilde çıkar zürafalarımız. 2, 4, 6, 7. Gerçekten arkadaşlar tam eşit çıktı. Şöyle ipimi kesiyorum. Ben keserek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle en baştaki zürafama tekrardan ipimi sabitleştiriyorum. Şöyle biraz daha sıkayım. Ardından zürafaları yapmaya devam ediyorum. Zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok şık aslında arkadaşlar. Çok böyle güzel bir model, gösterişli bir model.
Evet, zürafamızın yanına geldik, boncuklu zürafanın. Şöyle son zürafamızı da yaptıktan sonra ardından iki tane alıyorum arkadaşlar burada boncuk. İki tane boncuğumu aldım. Şöyle hafif bir genişlikte yapıyorum. Şu kadarlık yeter arkadaşlar. Ardından devam ediyorum. Aynı şekilde bütün geri kalan iki tanesini de yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geri kalan ikisini de yaptım. Şöyle tekrar pırpırımı, affedersiniz arkadaşlar, zürafamı yapmaya devam ediyorum. Evet, zürafalarımızı yapmaya devam ettik. Aynı şekilde hiçbir farklılığı yok. Yani sıra sıra zürafa ile boncuk yapıyoruz. Şöyle 1, 2 ve 3 tane boncuk aldım. Şöyle biraz daha geniş yaptım onu. Siz ikinci sırasını biraz daha geniş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Şöyle zürafalarımızı yapmaya. Şöyle son zürafamı da yapıyorum. Ardından 3 tane boncuk alıyorum tekrardan. Zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Evet, son zürafamızı da yapalım. Ardından tekrar 3 tane boncuk alıyorum.
Boncuklu zürafamı yaptıktan sonra ardından boş olan zürafaları yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı yaptım. Şöyle 6 tane zürafa oldu. Ardından şöyle 2, 3 ve 4 tane boncuk alıyorum. Ardından şöyle boncuğumu ayarladım. Ardından tekrar zürafalarımı yapıyorum. Bir tane daha göstereceğim size. Şöyle hepsini bir tarafa alayım, daha güzel olacak. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten ve bandın yapışkanlığı eriyor sıcaktan. İzmir'in sıcağında erimemesi imkansız gerçekten. Şöyle kenarı alayım. Gördüğünüz gibi. Geri kalanını da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen bir üst kısmında sizinle birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, ben geri kalanını da yaptım ve tekrar ipimi en baştaki pırpırın zürafama sabitledim ve ardından zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle zürafalarımı yaptıktan sonra tekrar boncuk alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zürafalarımız gittikçe azalıyor. Şöyle azaldı gördüğünüz gibi. 9'dan 5 tane zürafamız kaldı. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane boncuk aldım. Şöyle boncuğumu biraz daha geniş yaptım. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaş, ben size bunu da söyleyeyim. Eğer alt kısmını biraz daha hani şöyle biraz yani benimki biraz daha küçük. Siz biraz daha büyük yaptığınız zaman arkadaşlar sizin ipleriniz şöyle daha gergin olacaktır. Benim biraz daha küçük olduğu için ilk bunun üstüne yaptığım model yapılışı biraz daha zürafaları küçük oluyordu. O yüzden zürafalarını küçük yapmıştım ben. Siz dilerseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz. Şöyle 3, 4 ve 5. 5 tane boncuk aldım. Yani dilerseniz iplerinizi de bu kadar genişte bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Şöyle hepsini tek bir tarafa çektiğin zaman gayet de güzel duruyor. Tekrardan hemen geri kalanını da yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar en baştakini yapmakla birlikte beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle zürafamı yaptım. Ve ardından şimdi tekrar son boncuk arkadaşlar. Yani 6. boncuğumuzu yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane boncuk aldım. 6 tane boncuğumuzu aldım. Şöyle zürafamın içine batırarak şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi 6.'yı da yaptım. Ve şöyle geri kalan zürafalarımı da yapmaya devam ediyorum. Ve geri kalan ikisini de yaptıktan sonra arkadaşlar üst kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben son boncuğumu da yaptıktan sonra şöyle zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde ip geçeceğiz ama boncuk almayacağız arkadaşlar. Yani düz bir yuva yapacağız, öyle söyleyeyim. Şunu da şöyle biraz ayarlayayım. Ardından şöyle biraz Evet arkadaşlar, şu kadar yeter herhalde ya. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz daha geniş yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha genişletelim. Şöyle biraz daha geniş olduğumu daha kendini gösterecektir. Öyle diye düşünüyorum. <clears throat> Şöyle tekrar zürafalarımızı şöyle yapıyoruz tekrardan. Yani şöyle ikisini. Evet arkadaşlar. Sanki biraz daha büyük oldu gibi geldi. Şöyle birazcık kısaltalım. Evet arkadaşlar, zürafalarımızı yapıyoruz. 3 tane zürafamız kaldı. Şöyle tekrar sıkmadan önce ayarlayayım. Biraz daha küçük geldi bu. Evet arkadaşlar, en zoru da şu üst kısmını tutturmak gerçekten. Ardından zürafalarımızı yapıyoruz. Şöyle ipimizi keselim. Evet, ipimizi kestikten sonra en üst kısmına geçtik arkadaşlar. Şöyle tekrar zürafamızı yapalım.
Evet arkadaşlar, öncelikle yuvamızın içine batıralım. Şöyle bir tane düğüm atalım. Ardından şöyle küçük pırpırlar yapalım. Ardından bir tane zürafa yapıyoruz. Şöyle pırpır yaptık. Ardından bir tane zürafa yapıyoruz. Evet arkadaşlar, pırpırlarımızı çok büyük yapmıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ardından tekrar pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımızı yaptık. Ardından zürafalarımızı yapıyoruz. Şöyle dönerek yapıyorum ben arkadaşlar. Çünkü bandıma dokunduğum için elim yapışıyor. İp elime yapışıyor arkadaşlar. O yüzden döndürerek yapıyorum mecburen. Şöyle tekrar küçük bir tane zürafa yapıyorum. Ardından pırpırımı yapıyorum. Şöyle aşağı kadar aynı şekilde zürafa ve pırpır yapacağız. Şöyle biraz genişletelim. Tekrar. Evet arkadaşlar, ben içine giren pırpırlarımı saymadım. Aslında sayarak yapmadım. Şöyle hani dilerseniz sayabilirim de. Çünkü yani herkesin yapılışı farklıdır. Bazıları büyük olabilir, küçük olabilir çünkü yuvalarımız arkadaşlar. O yüzden hani tam net olarak kaç tane pırpır girdiğini saymadım. Şöyle tekrar zürafamı yaptıktan sonra pırpırımı sayacağım arkadaşlar. Ve ardından pırpırımı yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafama ipimi sabitliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle biraz aralarını açacağım. Evet. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane girmiş arkadaşlar. Siz dilerseniz 10 tane de koyabilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar üst kısmını beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle gerisini de yaptım. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, yani çok fazla büyük olması önemli değil gerçekten. Şöyle şu orta kısmındaki kadar olsa, yani orta derecede olsa daha güzel olacak gerçekten arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani çok böyle aşırı fazla büyük olması önemli değil. Yani büyük modelinde çok biraz daha aynen böyle büyük görünüyordu. Ve orta kısmındakine bakarak gerçekten de şu orta kısmındaki daha mükemmel olmuş. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Eğer yapacak arkadaşlarım olursa. Şu üst kısmını çok aşırı şekilde büyük yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle ideal. Daha güzel olacak gerçekten. Şöyle ipimi sabitledim. Son zürafamı da yaptıktan sonra şöyle bir tane boncuk alıp hemen pırpırımın içine batırıyorum. Şöyle sabitledim. Ardından tekrar bir tane boncuk aldım. Geri kalan pırpırımı yapıyorum. Siz dilerseniz içinde çok boncuk var, üst kısmını boncuk yapmasak da olur mu? Olur arkadaşlar. Ama boncuklu daha güzel oluyor gerçekten. Ve daha gösterişli oluyor. Hem gösterişli hem de kolay bir model aslında. O kadar çok zor. Hani insanları böyle uğraştıracak bir model değil. Yani kolay bir model arkadaşlar. Tekrar boncuk alıyorum. Pırpırlarımızın çok büyük olmaması da daha güzel olacaktır arkadaşlar. Yani şu yaptığım pırpırlar ideal boyutta. Ardından boncuk aldım yine. Şöyle pırpırımın içine batırarak sabitledim. Siyah rengine de hardal sarısı boncuk çok güzel oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten hardal sarısı çok yakışıyor. Şöyle tekrar boncuk alıyorum ve pırpırlarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle şu ip de elime yapışıyor.
Şöyle son pırpırımı da yaptım. Ardından bir boncuk daha alıyorum. Şöyle hemen yanındaki <clears throat> zürafamı sabitliyorum ve ardından bir tane zürafamız kalıyor. Evet arkadaşlar, ben geri kalanı da yaptıktan sonra şöyle size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Şöyle ipimi de keseyim. Evet, şöyle ipimi de kestim. Evet arkadaşlar, modelimin yapılışı böyle. Size dediğim gibi arkadaşlar, şu orta kısmında daha güzel olmuş. Yani ben modeli hani bir ablada görmüştüm ben bu modeli. Yani onunki de aynen böyle biraz daha geniş yapılmıştı ama ben hani iki tanesini öyle bir tanesini öyle yapmak istemedim ama gerçekten orta kısmındaki modelimiz daha güzel olmuştu. Daha güzel oldu bana göre. Şöyle siz de bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Modelimin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Bildirimleri de açalım ki her yüklediğim videodan haberdar olmanız için. Modelimi yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin. Şimdiden bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.